Meşhur Karaköy poğaçasını mutlaka deneyin. iki yüz elli gram margarin veya tereyağını yoğurma kabına alıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı toz şekeri ekliyorum. bir paket kuru mayayı da ekliyorum. iki yumurta sarısının bir tanesini üzeri için kenara ayırıyorum. Malzemeleri karıştırıyorum. Ardından dört klasik su bardağı un ekliyorum. Unu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. İlk etapta dört su bardağı un ekliyorum. dört su bardağı un ekledikten sonra bir tatlı kaşığı tuzu unun üzerine ekliyorum. Yarım su bardağı ılık su ekliyorum. Çok sıcak olmasın. Hamuru iyice yoğuruyorum. Hamuru yoğurdum. Biraz ele yapışan bir hamur oluyor. Yumurtaların büyüklüğüne göre veya un kalitesine göre hamurun kıvamı değişebilir. Bir miktar daha un ekleyeceğim. Yarım su bardağı. dört buçuk su bardağı un ile yoğurduktan sonra ele yapışan bir hamur oldu ve üzerini kapatıp bir saat mayalanmaya bırakıyorum. Bir saat hamuru mayalandırdım. Masayı unluyorum ve eşit bezelere bölüyorum. Toplamda dokuz tane beze çıktı. Şimdi hepsinin üzerine bu şekilde bastırıyorum. Üzerlerine bu şekilde bastırıyorum. Karaköy poğaçasının özelliği yassı olmasıdır. Puf puf çok kabaran bir poğaça değildir. Ayırmış olduğum yumurta sarılarını üzerine sürüyorum. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için abone olup takip etmeyi unutmayın.